M X C Akademi kanalından herkese merhaba çocuklar. Bu dersimizde çarpım tablosundan sekizleri oluşturacağız. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Çocuklar, biz çarpım tablolarını oluştururken tekrarlı toplama yöntemini kullanıyorduk. Önceki videolardan bunu biliyorsunuz. Burada bizim çarpma işleminden sekizlerde ilk bir çarpı sekiz eşittir sekiz ifademiz var. Buradaki bir, birinci çarpan, sekiz, yani çarpılan sayılardan bir diğeri olan sekiz, ikinci çarpan, eşittirin sağındaki ifade ise, yani sonuç olan ifade ise çarpım olarak ifade ediliyor. Burada biz ikinci çarpanı sabit bırakıp, çünkü sekizleri işliyoruz, birinci çarpanı da birer birer arttırarak çarpma işlemi yapıyoruz. Yani bir çarpı sekiz eşittir sekiz ifadesi. Ne, ne demek oluyor bunun toplama işlemindeki karşılığı? Yani bir tane sekizi topla demek oluyor. Bir tane sekiz, sekiz yapar. Bir sonraki işlem iki çarpı sekiz, yani iki tane sekizi topla demek bu aslında. iki tane sekizi toplarsam ben sekiz, sekiz daha on altı yapar. Bakın şunu fark ettiyseniz sonucumuz her defasında sekiz artarak gitmesi gerekiyor. Bunu görmeniz gerekiyor bu çarpım tablosunu oluştururken. Birinci çarpanı iki yaptık. Bu sefer üç yapacağız. üç çarpı sekiz eşittir. Yani üç tane sekizi topla diyor bana. Birinci sekizim, ikinci sekizim, üçüncü sekizim. sekiz, on altı, yirmi dört. Demek ki bu işlemin sonucu yirmi dört olması gerekir. Bakın fark ettiniz mi? Yine sekiz arttı. Demek ki işlemimizin sonucu birinci çarpanı her bir arttırdığımızda sekiz artması gerekiyor. Bu şekilde de biz bu çarpım tablosunu oluşturabiliriz. üç çarpı sekiz yaptık. Şimdi dört çarpı sekiz eşittir. Bir sekiz arttırırsam yirmi dördü sonucu bulmam lazım. Yani bu dört tane sekizin toplamı kaç yapması gerekiyor? yirmi dörde sekiz eklersek otuz iki yapması gerekiyor. İsterseniz bunu kanıtlayalım. dört tane sekizi yan yana yazıp toplayalım. üç ve dört tane sekiz yazdık. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. Görüldüğü üzere dört çarpı sekiz eşittir otuz iki ifadesi bize dört tane sekizin yan yana yazılıp toplanması gerektiğini söylüyor. Bu çarpma işlemi şekli, bu da onun aynısı olan bir benzeri olan toplama işlemine dönüşmüş hali. dört çarpı sekizi yaptık. Şimdi beş çarpı sekiz ne olması gerekir? Bakın otuz ikiyi sekiz arttırırsam sonucu bulurum. otuz ikiye sekiz eklersem kırk olması gerekir. beş tane sekizin yan yana yazılıp toplanması iki, üç, dört, ve beş. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk. Yani beş tane sekizim kırk yapıyormuş. altı çarpı sekiz, altı tane sekizin toplamı olur. Yani bu kırka ben sekiz eklersem sonucu bulmam gerekir. Yani sonuç olarak bu kırk sekiz olması lazım. Bakın ritmik şekilde sekizer sekizer artarak gidiyor sonucumuz. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk. altı çarpı sekiz de kırk sekiz olması gerekir. altı tane sekizi yazıp toplayalım. Birinci sekiz, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı. Toplayalım. sekiz, bir sekiz daha on altı, bir sekiz daha eklersem yirmi dört, bir sekiz daha eklersem otuz iki, bir sekiz daha eklersem kırk, bir sekiz daha eklersem kırk sekiz olması gerekir. Bir sonraki işlemde yedi çarpı sekiz, kırk sekizin sekiz fazlası olması lazım değil mi bu? Çünkü ritmik şekilde sekizerle artıyor sonucum. kırk sekizin sekiz fazlası elli altı olması gerekir. Bir diğerinde sekiz çarpı sekiz ne olması lazım? elli altının sekiz fazlası olması lazım. elli altıya sekiz eklersek altmış dört sonucuna ulaşırız. Bir diğerinde dokuz çarpı sekiz, altmış dördün sekiz fazlası olması gerekir. altmış dörde sekiz eklersem ben sonucum yetmiş iki olur. Bir diğeri on çarpı sekiz ne olması lazım? yetmiş ikinin sekiz fazlası olması lazım. Ne olması gerekiyor o zaman? Sonucum seksen olması gerekiyor. Evet çocuklar, çarpım tablosunda sekizleri bu şekilde oluşturabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.